Evet, Kerem Asaf'la ceviz kırarken bir şey keşfettik. Ne bu Kerem Asaf?
Kurtçuk.
Evet, bakın şu an şurada yürümeye çalışıyor.
Yürüyor.
Kerem görmeye çalıştığı için çekemiyorum. Kucağımda oturuyor çünkü.
Oo.
Bakın.
Gözünü gördüm.
Gözünü mü gördün? Hareket ediyor şu anda. Nereye gitmeye çalışıyor sence Kerem Asaf?
Dili. Eyvah, dışarı çıkıyor.
Şu an yürümeye çalışıyor. Cevizin içinde hareket ediyor. Cevizin çoğunu yemiş. Oo, dışarıya doğru hareket etmeye başladı.
Eyvah!
Bakın. Ne kadar da uzadı değil mi? Oo, kuyruğu da dışarıya doğru çıktı. Gidiyor.
Yandım baba, yandım.
Kerem Asaf yandım baba diye kaçıyor. <laughs>
Yandım baba, parmağını çıkar, eline çıkar.
Bakalım şöyle netleştirelim kamerada. Evet bakın. Bana doğru yürümeye başladı Kerem Asaf.
Sakın bana yürümesin.
Rüzgarda uçacak ama rüzgar çıktı. Tutunamıyor. Hızlandı, yuvarlanıyor. Bak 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 yuvarlanıyor. Tutunmaya çalışıyor bir yandan. Rüzgarla mücadelesi. Evet, videomuzun adı Tırtıl'ın Rüzgar Mücadelesi.
Tırtıl değil. Tırtıl değil bu.
Ne bu?
Kurtçuk.
Kurtçuk mu? O zaman küçük kurtçuğun büyük mücadelesi olsun. Netleşmedi video. Heh. Evet, küçük tırtılın büyük mücadelesini izliyoruz. Rüzgara karşı küçücük vücuduyla mücadele ediyor.
Bak çok minik, burada daha kalın.
Sanırım beni merak ediyor ve sürekli parmağıma doğru geliyor.
Bak parmağını göster bir ona.
Parmağımı et sanmamıştır değil mi? Et sanıp yemesin parmağımı.
Sandı galiba.
Bence etçil değil. Ceviz yediğine göre otçul olabilir. Tekrar yuvasına geri döndü. Rüzgar aldıktan sonra ben burada yapamam deyip evine geri döndü.
Ben ona ot götüreyim, dur.
Aha, şimdi ot yedireceğiz tırtıla. Getir bakalım bir ot. Ceviz varken ot yemez herhalde. Yer mi? Küçük bir tane oğlum. Bir tanecik tut elini. Bir tane al eline. Bir parça ot al. Uzat ona doğru. Bir dal.
Götüreyim buraya, buradan alayım.
Yeşil bir dal kopar oradan.
Yeşil.
Uzun bir dal.
Böyle.
Tırtıla uzatman için uzun olması lazım.
Bu.
Koparabildin mi? Evet, kopar onu. Uzat bakalım ucunu tırtıla.
Hani nerede?
İşte burada bak. Evet, Kerem Asaf bir ot uzatıyor tırtıla. Allah, yakaladı otu. Ters döndü.
Al. Al şey.
Evet.
Aa, bir şey damladı onda.
Neyden bir şey damladı?
Tırtıldan.
Aa, bir şey mi damladı?
Ha, ne ki o?
Yakalamıyor.
Sevmedi mi?
Küçük bir şeyin içine koyalım.
Neyin içine koyalım bu tırtılı?
Cevizin.
Cevizin içine. Tamam, biz en iyisi bu cevizin kapağını geri kapatalım. Tırtıl bunun içinde yaşamaya devam etsin. En azından kalan cevizlerini yer.
Ona
Bak bak bak, hızlandı, hareket etmeye başladı, gördün mü?
ay benim.
Al ot ye bakalım. Kerem Asaf sana ot getirdi küçük tırtıl.
Bak tırtıl demesin işte bak. Cici.
Küçük tırtıl, ot yer misin?
Küçük tırtıl. Ah şunu.
Yemem mi diyor oğlum? Ne işim var abi benim otla?
Ama açıyorsun cevizi yediğine göre.
Ceviz yediysek ot da yiyecek halimiz yok yani. Ot yeseydik cevize girmezdik, her yer ot.
Bak son o son, o son cevizimiz miydi baba? Son cevizimiz şurada.
Biz seçici hayvanlarız canım.
Bak parmağını çıksın. Bak.
Abi izin ver de bir parmağına çıkayım ya. Uzun zamandır cevizin içindeyim. Başka dünya görmedim. E hadi çık bakalım hadi. İzin veriyorum. Vallahi mı? Bak çıkıyorum ha. Çık çık. İzin veriyorum. Ah, dünya varmış. Abi elinde çok kayganmış. Aşağı düşeceğim şimdi. Parmağımda dolaşmaya başladı. Nereye gitti?
Kaka yapıyor.
Nerede? Çekemiyorum.
<laughs>
Elimde dolaşıyor ama netleştiremedim.
Ona sıkalım mı? Abi nasıl sen orayı çıkarsın?
Netleştiremiyorum kamerayı. Dur. Kerem Asaf nereye gitti? Düştü.
Ha elim.
Elimden düştü. Otların arasında kayboldu. Tırtılın macerası kısa sürdü. Neyse, güzel bir maceraydı. Tırtılı da yakından tanımış olduk. İyi günler abi, yarın görüşürüz.
Bakalım.
Aha, yarın görüşürüz dedi. <laughs>